Hanım! Çizmelerimi bulamıyorum. Gördün mü acaba?
Geldim Mehmet'im, geldim.
Allah senden razı olsun hanım. Sen de olmasan kendimi bile kaybedeceğim. Geç kaldım hanım işe.
Şimdi Salih Usta gelir, hadi çabuk ol.
Babacığım beni görmeden mi gideceksin?
Olur mu öyle şey güzel kızım? Üstüm kömür kokuyor diye seni rahatsız etmek istemedim canım kızım.
Olur mu öyle şey babacığım? Annemin dediği gibi sen de mis gibi çiçekler gibi kokuyorsun. Hem ben senin kokunu çok özlüyorum. Çabuk gel, olur mu?
Olur güzel kızım. Size dikkat edin olur mu kendinize?
Beni de götürecek misin?
Ye- Kızım, orası kızlar için değil. Hatta hiçbir insan için değil orası. Yeni doğacak çocuğun için kendine iyi bak hanım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Sen de Mehmet'im, sen de. Kendine iyi bak, merakla kovma beni ne olur.
Mehmet Usta! Geliyorum Salih Usta.
Bir sevda dudağında tutsak kaldı özlemim. Uzun, kara trenler alıp götürdü seni. Hasret boyu uzayan raylara döküldü gözlerim. Bütün insanlar ağladı sen giderken. Bütün istasyonlar gözyaşlarına boğuldu. Bir ben ağlamadım inan ki. Bir ben. İnce bir duman gibi kaybolup gittin. Gitme, giden ben olayım. Gitme, kal. Diyemedim. Arkanı dönüp giderken hıçkırıklar düğümlendi boğazıma. Kızdım, bağırdım, haykırdım, isyan ettim. Ama gitme, kal. Diyemedim. Ardında ağlayan bir çift göz, paramparça bir yürek ve dalları kırılmış bir ağaç gibi baktım. Ama gitme, kal diyemedim. Gittin. Hayallerim ardından yaprak yaprak düşüyordu. Bir çocuk işiyordu elleri cebinde. Dalında bir gelincik ötüyordu. Bir dağ yanıyordu içimde. Her gece bekleyişlerim öldürüyordu beni.
Gel be işte. Biz de hasretinden eriyişlerin her gece. Sen hep şu kapıdan çıktın da ben bir kez bile gitme kal diyemedim.